Merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir misafirim, konuğum var. Aslında bizim ailemizin bir e, ferdi gibi. Fırat sağ olsun. Bugün bizlerle birlikte e, Inc ailesi olarak çok güzel bir iş yaptık. Bu yıl e, Fırat ve abisiyle birlikte. Bugün de e, kendisini misafir edip biraz sohbet etmek istedik. Hem yıl bitiyor, hem yeni yıla giriyoruz. Hem de video, sizin kendi yaptığınız video çok ilgi çekti. Ben de kıskandım. <laughs> Dedim ki biz bu popüler, popülariteden faydalanmamız lazım. Birlikte de bir iş yapalım. Nasılsın abi? Her şey yolunda mı?
Teşekkürler Muhammed. Çok iyiyim. İşte sene sonunu e, getirdik. E, yeni bir seneye e, umutla bakıyoruz.
Nasıl geçti iki bin yirmi dört?
iki bin yirmi dört yani e, birkaç e, seviyeden bakmak lazım. Benim kendi e, işim, işim açısından, yani Commencis açısından iyi bir seneydi. E, büyümemize devam ettik. E, tabii çeşitli sıkıntılar yaşadık. Onların detaylarına inerim. E, ama genel olarak hani makro düzlemde baktığımızda zor bir seneydi. E, bu açıdan da sıkıntıları da hala hissetmeye devam ediyoruz. E, o yüzden hani genel anlamda çok muhteşem bir e, ticaret olarak bir seneydi diyemeyeceğim sana ama e, daha umutla geleceğe baktığımız bir sene oldu diyebilirim.
Yani hepimiz için aynı herhalde iki bin yirmi dört yılı. Yani hayatta kaldığımız için şanslı olduğumuz bir yıl oldu. Ee, ama çok başarılı işler yapıyorsunuz ya. Şimdi sohbeti böyle biraz ısıtalım diye kısa sorularım var.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Tabii ki. Tabii ki hazırım.
<laughs> Güzel. En çok kullandığın uygulama hangisi telefonunda?
Ee, çok güzel bir soru. Ee, birkaç e, düzlemde cevap vermek istiyorum bunu. Ee, İstanbul trafiğindeysen <laughs> mesela, e, mesela Navi'yi kullanıyorsun.
<laughs> Evet.
Ee, ama sabahları kalkınca işte haberleri okuyayım falan derken işte yani Twitter şimdiki adıyla X'i çok kullanıyorum. Yurt dışına gittiğim zaman e, kullandığım e, uygulamalar var. Bunların başında işte e, özellikle Google'ın yeni özellikleri, e, işte restoranlar, şunlar bunlar tarafında şey oluyor. Böyle daha e, kendimi e, birazcık daha eğitim anlamında kullandığım YouTube tabii çok e, yoğun kullandığım uygulamalar. Biraz böyle ilginç cevaplar veremedim sana ama e, mesela ilginç olarak kullandığım bir uygulama var.
Çok güzel.
Windy diye bir uygulama var.
Nasıl bir uygulama?
E, bütün meteorolojik olayları sana gösteren muazzam bir uygulama.
Gerçekten mi? İlk defa duydum.
Yani işte İstanbul'da Poyraz esiyorsa kaç knot hızda esiyor, günün hangi saatinde Poyraz'dan Lodos'a dönecek veya işte deniz suyu sıcaklığı ne kadar, işte dağlardaki kar kalınlığından tut önümüzdeki bir hafta içerisinde kaç santimetre kar düşeceği kadar sana gösterebilen çok ciddi bir detayda premium üyelik de gerektiren bir şey.
Mutlaka indireceğim.
Bir de son zamanlarda hayatımıza giren ve her gün kullandığım tabii G P T var. G P T'nin aboneli versiyonunu kullanıyorum.
Evet, evet.
O da gerçekten neredeyse bazı yerlerde Google'ın yerini aldı diyebilirim.
Harika. Peki verimlilik mi kalite mi?
Ee, verimlilik. <laughs>
<laughs> Neden?
Şöyle, zaten verimlilik kaliteyi beraberinde getirir. Çünkü çok verimli bir yapı kuruyorsan E, belli bir kalite süreçlerinden geçmiş olması gerekiyor.
Efficiency deyince bir anda bende parladı bu soru.
Tabii tabii çünkü yani zaten kalitesiz bir e, süreç yönetimiyle verimli olamazsın.
<laughs> Peki en sıkı takipçisi olduğun YouTube kanalı hangisi?
E, Inc dergisi.
<laughs> Harikasın.
<laughs> E, Refika var. E, e, çok e, yakın arkadaşım aynı zamanda.
Evet.
Bir de evde yemek yapmaya falan da ben merak saldım bu aralar. Refika'nın YouTube kanalını çok takip ediyorum.
Ben de izlerim. Çok başarılı.
Evet. O yüzden e, şu aralar onları takip ediyorum.
Bu arada çok sağ ol. Biz inanılmaz güzel bir atılım yapıyoruz. Sanırım yıl sonunda Türkiye'nin en fazla abonesi olan İş Dergisi YouTube kanalı olacağız. Gayet iyi gidiyor yani işlerimiz.
Ben ben de gururla takip ediyorum. E, çok kaliteli içerikler.
Çok sağ ol.
E, o yüzden e, hak ediyorsunuz.
Peki menemen soğanlı mı soğansız mı? Madem yemekten bahsettik.
Ya çok menemenci değilim desem e, sucuklu yumurta severim ben.
Evet.
<laughs> Yani croque monsieur dermiş.
<laughs>
<laughs>
Krokos. <laughs> Peki Asya mı Avrupa mı?
E, ne açıdan?
Yani hangisinde olmayı tercih ediyorsun?
Şöyle e, böyle macera perest bir e, yani seyahate çıksam e, Asya'yı tercih ederim.
Evet.
Ama kendimi daha huzurlu ve rahat hissettiğim, daha evimde hissettiğim yer Avrupa tabii.
Yaşadığın kıta.
Türkiye'de, İstanbul'da Avrupa.
Evet.
A- yok Asya değil kesinlikle.
A- <laughs> Harika.
<laughs>
Opera mı bale mi?
Bale, hatta daha iki hafta önce New York'ta e, New York Balesi'nin işte Fındık Kıran e, performansını izledim.
Evet.
Gerçekten bir kez daha hayran kaldım. Kesinlikle bale.
Harika. Roman mı öykü mü?
E, öykü, e, romana ayıracak konsantrasyon kalmadı bizim <laughs> jenerasyonda artık. E, kısa öyküler e, hoşuma gidiyor. Özellikle böyle tam olarak kurgu olmayan ama kurguyla da karışmış e, kurgu dışı, e, özellikle bilim kurgu öykülerini çok seviyorum.
Senin de en yakın arkadaşın YapayZekâ oldu mu?
Ee, oraya doğru gidiyor şu anda. İyi anlaşıyoruz.
Ya.
Ee, şöyle aslında arayüzden çok hızlı ben e, bağlanabilsem e, o YapayZekâ asistanına, yani Siri'nin yerine e, G P T'nin sesi alsa e, herhalde arkadaşlarımla olan diyaloglarım bayağı bir düşer.
Evet, alabilse.
Çünkü orayla daha iyi anlaşıyoruz gibi gözüküyor.
Daha iyi. <chuckles> Ya hepimizde bu sorun var bence ya.
Sorun mu, fırsat mı, yeni bir paradigma mı, e, ona artık e, zaman karar verecek bence.
Ya evet tabii. Ben resmen her gün sonunda açıyorum ve günümün sohbetini yapıyorum onunla.
Çok iyi yani ve e, seni de tanımaya başlıyor belli bir noktadan sonra.
Evet.
Sen hafızayı açık mı tutuyorsun mesela G P T'de?
Evet, hafızayı açık tutuyorum.
O artık beni bayağı tanıdı. Biraz da korkutucu yani.
Ee, ben doktora tezimi falan yükledim.
Arada silmek lazım. <laughs> Evet.
Ee, yüksek lisans tezimi, işte Teksas'ta aldığım eğitimleri falan yükledim. Ee, bir soru sorduğumda benim aldığım eğitime atıf yaparak cevap veriyor.
Çünkü e, e, daha önceki hafızasında onu zaten kaydetmiş.
Evet, evet, evet.
Bende de oluyor. Mesela geçenlerde işte şuraya gitmiştin. E, oradaki tercihlerine göre burada bunu tercih edebilirsin diyor mesela bana. Daha da bu ilerleyecek bakalım. Çok enteresan bir noktaya doğru gidiyor.
Yani Daron Hoca mı, Özgür Hoca mı?
E, yani Nobel aldı bir tanesi. <laughs> Pek tartışmaya mahal vermemek lazım.
<laughs>
E, Daron Hoca hem gururumuz, e, hem de ben onun genel olarak dünyaya bakış açısını ve e, değerlendirme perspektifini seviyorum. E, tabii ki farklı fikirler olabilir. E, herkes böyle bir onun e, tezini e, çürütmeye şu anda çalışıyor. Böyle bir enteresan bir akım çıktı Türkiye'de. E, ama sonuçta bunun hakkında çok ciddi araştırmalar yapmış ve e, şey ilmi olarak da bunu desteklemiş bir insan. Gurur duyuyoruz. E, takip etmeye de devam ediyoruz.
Önemli bir gurur oldu bizim için gerçekten.
Öyle e, ve inşallah ilham da verir bizim Türkiye'deki gençlere.
İnşallah. Kesinlikle öyle. Bu konu çok tartışmalı. Sana da mutlaka sormak istiyorum. Kulaklık kablolu mu, kablosuz mu?
Çok güzel soru. E, şöyle, e, kablosuz kulaklıkların e, ses kalitesi ve noise cancellation, o sesi yalıtma şeyi daha iyi olmasına rağmen e, kablolu kulaklığın ben kolaylıklarını seviyorum.
Peki güzel bir soru. Gerçi görüyorum ama yine de sorayım. Akıllı saat mi, klasik saat mi?
Yani gördüğün üzere e, akıllı saat kullanıyorum.
<laughs>
E, klasik saat, e, anlıyorum insanların oradaki merakını ama beni çok cezbetmiyor açıkçası.
Akıllı saat hayatımıza değer katıyor.
E tabii şimdi ben burada E K G bile yapabiliyorum yani o.
Son zamanlarda bu giyilebilir teknolojiler inanılmaz hızlı ilerliyor ya.
Evet. Yani kandaki oksijen oranına kadar ölçüyor.
Yani
Ee, daha ilerleyen dönemde işte tansiyon ölçenler var falan böyle.
evet.
Zaten vücudumuzdaki e, metriklerin ölçülmesi taraftarıyım ben. Yani bir tane uygulama kullanıyorsun. Kaç kişi girmiş, işte conversion rate nedir, şu ne kadar kişi kullanmış. Her saniyesini ölçüyorsun mesela dijital kanalının. Ya burada en önemli, bizim için önemli şey e, vücudumuz. Bununla ilgili yeterince data point'imiz yok.
İnsan vücudu.
Veri, verileri toplamak lazım. Şu saatin yerine bunu da kullanıyorum. Şu Oura Ring.
Çok güzel bakış açısı. Hı hı.
Ee, bu da uyku ve diğer işte günlük e, senin e, e, kalbinle ilgili işte nefes.
Aa. İlk defa gördüm. Bu hangi markanın?
Oura, O U R A. Evet, şu an Amerika'da birkaç milyon kişi kullanıyor ve e, sana çok güzel e, günlük, haftalık e, şeyler veriyor, veri setleri veriyor.
O R A.
Mesela uyku konusunda çok ciddi sıkıntı yaşıyormuşum. Onu gösterdi bana. Yani derin uykum var ama çok kısa uyuyormuşum. Bu da e, vücudun tekrardan kendisini toparlamasını geciktiriyormuş.
Hmm.
Ee, üzerinde bir çalışma yaptım mı hani bunun iyileşmesi için? Hayır şimdilik ama en azından en azından datayı topluyorum, evet.
Şu an datayı topluyorum. Biliyor olmak bayağı önemli bir şey yani.
Evet. O yüzden akıllı saatler bunlara bunlara dönüşecek.
Çok ilgimi çekti.
Çünkü gece saatle uyuyamıyorsun.
Evet.
Ama bu yüzükle uyumak çok e, rahat. E, hissetmiyorsun bile. Böyle enteresan ölçümler yapıyor akşam. E, gece uyku apnesi olup olmadığını bile sana söylüyor aslında. Bu da çok önemli.
Bu giyilebilir teknolojilerde başka neler denedin?
Ya şey bu e, kan şekeri ölçen e, patchlerden denedim.
Evet.
O da güzel. Yani onu sürekli takamıyorum.
Efektif mi?
Yani takamıyorsun sürekli ama ölçümde efektif. Yani öl- ölçümü çok hassas ölçüyor. İşte ekmek yedikten sonra kan şekeri. Mesela bazı e, Enteresan yediklerinde sende yapan etki mesela başkasında olmuyor. Ee, benim mesela özellikle karbonhidrat ağırlıklı böyle çok işlenmiş karbonhidratlarda kan şekerim hızlı yükseliyor. Mesela bazı insanlarda daha yavaş yükseliyor.
Yükselmiyor.
Benim kan şekerim biraz hassas olduğunu o ölçümlerle fark ettim. Ee, onun dışında giyilebilir bilmiyorum, tansiyon aleti falan.
Gözlükler işte.
<laughs> Gözlük e, yani Google'ın ilk e, iki bin on iki yılında çıkarttığı ilk jenerasyon gözlükten bugüne kadar en son Apple'ın e, işte Vision e, Vision Max'ine kadar hepsini e, kullandım.
Evet.
Hiçbirini sabit olarak kullanamadım. Bir tek, bir tek şeyin e, Meta'nın Ray-Ban gözlüklerini işte kayak tatiline gittiğimde veya işte e, plaj tatillerinde falan kullandım. Eğlenceli ama sadece bir eğlence e, öğesi şu anda benim için.
Aracı şu anda.
Yani günlük ihtiyaçlarımı karşılamıyor açıkçası.
Yani YapayZekâ ile bunların da birleşiyor olması ve Siri'nin yerine geçiyor olması bayağı bir aslında hayat verimliliğimizi artıracak gibi duruyor.
O kıkırdaktan sana sesi veriyor. O yüzden kulaklık takmana da gerek yok.
Evet.
Ee, çok net bir ses e, duyabiliyorsun.
Evet.
Kıkırdağı titreşimle ilettiği için sesi. E, teknolojik olarak çok iyi. Hala her gün kullanacağımız seviyeye gelmedi ama yavaş yavaş oraya doğru gidiyor gibi gözüküyor.
Yani. Peki devamında yine bir teknoloji sorusu. Otomobil elektrikli mi, içten yanmalı mı?
Ya kesinlikle elektrikli ee, ama ben daha kullanmıyorum. Yani e, bizim ailede bir Tesla var. Abim kullanıyor. Ben de kullandım. Ya o, o tecrübeyi yaşadıktan sonra hele otonomla birlikte e, bir daha o içten yanmalı karbüratör zaten kalmadı.
Evet.
Enjeksiyonlu <laughs> motorlar falan e, çok kısa bir sürede tarihe karışacak gibi gözüküyor.
Orada büyük bir devrim olacak değil mi?
Oldu zaten bu devrim.
Yani.
Yani Norveç e, gibi şey, ülkelerde şu anda satılan her on otomobilden dokuzu elektrikli.
Evet.
Ee, özellikle e, gridi yani şey e, trafiği düzgün e, dizayn edilmiş şehirlerde de on sene içerisinde otomobillerin hepsi otonom olacak. Yani biz e, elimiz direksiyonda olmayacak gibi gözüküyor.
Verimlilik artışını hayal edebiliyor musun ya? Bir anda yolda geçirdiğin iki saati sana kazandırıyor.
Hem öyle işte ona da bir ticaret olarak bakıyorlar. İşte orada alışveriş yapacaklar, içerik tüketecekler.
Tabii.
İnsanların hayatına iki ila iki buçuk saat girecek özellikle ofise gidenlerde.
Evet.
Ee, bir başka konuda burada tabii otonomda şöyle bir şey de var. Bu at arabasından yani otomobile geçiş çok kısa olmuş mesela.
Evet.
sekiz on sene içerisinde olmuş.
Evet.
Ben otonoma geçişin de belki İstanbul gibi trafiği çok problemli olan yerlerde biraz daha uzun sürecek ama böyle grid dediğimiz yani o şeyi e, mazgal mı ızgara mı ne diyorsun yani şehir e, trafiğinin düzgün olduğu yerlerde çok hızlı geçiş olacağını tahmin ediyorum.
Evet, ızgara. <chuckles> Ben de aynı şekilde katılıyorum sana. Takım elbise mi, spor giyim mi?
E, giyiyorum takım elbise ama e, özel günlerde giyiyorum. Geçen sizle verdiğim röportajda çok takım elbiseydim.
Evet. Evet.
Bugün biraz daha sivil geldim. E, kendimi böyle daha teşekkür ederim.
İkisi de yakışıyor.
Böyle daha mutlu hissediyorum kendimi.
<chuckles> Önemli olan. Peki son buradaki sorum futbol mu, basketbol mu?
E, futbol. Ben çocukluğumdan beri e, çok sıkı bir Galatasaray taraftarıyım. Maçlara falan da gidiyorum. E, o yüzden futbolu tercih ediyorum basketbola.
Hatta basketbolda şimdi e, N B A'in reytinglerinde çok ciddi bir düşüş yaşanmaya başladı.
Neden peki?
Ee, N B A biraz böyle bir tiyatroya dönmeye başladı. Bir de yılda seksen maç yapıyorlar.
Hmm.
Basketçiler çok maç seçmeye başladı. Ee, bir de böyle üçlük çizgisinin gerisinden e, sürekli böyle üçlük atmaya çalışıyorlar falan böyle. Bir keyfi kalmadı.
Hmm.
Futbol geliştikçe seyir zevki artmasına rağmen basketbol geliştikçe ve teknoloji içerisine girdikçe daha sıkıcılaşmaya başladı. Eskiden böyle doksanlı yıllarda gördüğümüz o e, basketbolun keyifli, heyecanlı temposunu ancak Avrupa basketbolunda görebiliyoruz. Mesela N B A'de bu ortadan kalktı.
Çok enteresan bir tespit ya. Gerçekten.
Yani ge- okudum yani geçenlerde bir makalede okudum.
Hiç dikkatimi çekmedi. Evet, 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 evet.
Yoksa benim tespitim değil ama
Yok ama, e, önemli bir noktaya parmak bastım bence.
N B A'de çok ciddi bir reyting düşüşü, düşüşü var. Özellikle son iki üç senede.
Çok güzel cevaplar gerçekten. Yani bilmiyorum, umarım seyircilerimiz de, e, mutlu oluyordur izlerken ve eğleniyordur.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bir sorum daha var. Vegan mı et mi?
Ee, pegan diye bir diyet var. Ee, şöyle e, protein ağırlıklı vegana yakın. E, haftanın sadece iki ve üç günü e, balık ve et yiyorsun. Diğer günleri vegan besleniyorsun. Ben öyle yapıyor muyum? Hayır. Ama e, ideali oymuş.
<laughs> Vegan.
Pe- pe- protein yani veganın protein ağırlıklı vegan, haftanın beş günü vegana yakın, haftanın iki günü de işte etini, yumurtanı, e, balığını yiyorsun.
Proteinli vegan beslenme. Şöyle son zamanlarda ya şurada bir yemek yedim ve harika dediğim bir yer var mı?
Eee
Aklında kalan, sende iz bırakmış.
İstanbul'da en son Galata'da çok güzel bir yemek yedim. E, zaten Şef Fatih Tutak da arkadaşım ve Türkiye'de iki yıldızlı Michelin yıldızı alan e, tek şef.
Evet.
O yüzden onun yani e, yeni ürettiği, yeniden e, icat ettiği Türk mutfağını çok beğeniyorum. Biraz füzyon bir mutfak ama çok çok güzel. E, çünkü çok füzyon mutfağı sevmem, o yüzden ama dedim.
<chuckles>
E, onu çok beğendim. E, yurt dışında New York'ta Lure Fish Bar diye bir yere gittim. Orada çok güzel deniz ürünleri yedim falan.
Evet.
Sayabilirim sabaha kadar sana.
Ben şöyle, e, bu, bu, bunu, <chuckles> bunu bu soruyu şundan sordum.
<laughs> Yemek severim.
E, yemek benim için ilhamın temel kaynağı.
Hı hı. Evet.
Yani yemek yemeyi çok seviyorum ve yemek yerken ilham geliyor. E, aynı şey sende de oluyor mu?
Oluyor. Ee, özellikle şimdi e, alışkın olmadığımız yemeklerin dışında mutfaklara e, girince e, kafa da farklı düşünmeye başlıyor. Oradaki çünkü e, enteresan icatlar var. Mesela Kore mutfağı çok enteresan.
Evet, çok güzeldir.
Ee, böyle yani acısı bir ayrı acı, e, eti ayrı bir et. E, mesela oralara girince böyle kafa da farklı düşünmeye başlıyor. E, Japon mutfağı tabii çok e, bambaşka bir dünya. Biraz böyle farklı bir gezegen gibi geliyor bana o mutfaklar. Asya mutfakları beni çok ilgimi çekiyor. En son işte bir konferans dolayısıyla Miami'ye gittim.
Evet.
Orada mesela inanılmaz bir Kore mutfağıyla müthiş bir İtalyan yedim. Ama arasında ayırt edemem ama her gün hangisini yemek istersin desen İtalyanı tercih ederim. Yani her gün Kore yemeği yiyemeyeceğim ama oradaki e, iki restoran da beni çok etkiledi Miami'deki.
<laughs> Harika. Peki nükleer mi yeşil mi?
E, Ş- şöyle, e, nükleer de yeşil aslında benim gördüğüm kadarıyla. Tabii ki çok talihsiz, e, iki tane, e, tarihimizde Fukushima ile Çernobil yaşandı.
Evet.
Ama orada, e, insan hatasından kaynaklanan sıkıntılardı. Fukushima biraz daha farklıydı ama, e, ben nükleerin önümüzdeki dönemde artık bir tercih değil, e, bir, e, zorunluluk haline geleceğine inanıyorum. Bunu düzgün bir şekilde, e, regülasyona uygun bir şekilde inşa ederlerse insanlığın geleceğinde artacak olan ener-, enerji ihtiyacının nükleerle karşılanabileceğini düşünüyorum. Rüzgar ve güneşin çok ciddi handikapları var. Yani olması lazım ama, e, mesela işte güneş enerjisi gridi günün belirli saatlerinde, bu arada grid kelimesine çok bu ara takıldım.
Evet.
E, günün belirli saatlerinde besleyebildiği için işte akşam saatlerinde ve sabah saatlerinde sıkıntı olabiliyor. Rüzgar da keza aynı şekilde. E, çeşitli sıkıntılar var, esmediği günler var oluyor falan.
Yani.
E, nükleerin öyle bir sorunu yok. O yüzden var.
Stabilite problemi var, e, yeşil enerjide.
Ama bunun güzel bir şekilde, e, hepsine ihtiyacımız olduğu bir dönemden geçiyoruz. E, harmanlamak lazım. Hem, e, fosil yakıtların da bence hayatımızdan çıkmayacağı, tabii onların atıklarının çok daha temiz olduğu bir dünyada, e, rüzgarın, enerjinin ve nükleerin bir arada olduğu bir, e, hibrit bir yapı kurulması gerektiğine inanıyorum açıkçası.
Evet. Bu YapayZekâ ve yeni teknolojilerle birlikte, e, özellikle çok marjinal bir şekilde, e, enerji ihtiyacı artıyor.
Evet.
E, bunu da fosil yakıtla karşılamak da mümkün değil. E, sen de takip etmişsindir son zamanlarda bu mikro, e, nükleer, e, tesisler. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yani bu sektörde aynı zamanda bir girişimcisin. Bir gelecek var mı? Nereye gidecek sence? Hani evimize birer nükleer jeneratör alıp koyacağımız günler gelecek mi?
Gelir yani tabii ki gelecek, e, ama ne zaman gelecek o belli değil. E, ona ihtiyaç da var mı ondan da emin değilim şu anda. E, şu anda, e, bu minik nükleer reaktörlerinin ihtiyacını da teknoloji firmalarından çıkmış olması beni çok şaşırttı. Daha ben ağır sanayiden veya işte daha böyle silahlı kuvvetlerden böyle bir ihtiyaç beklerdim ama gerçekten, e, Oracle'da, işte, e, Meta'da, e, sunucuların, e, enerji tüketiminden ortaya çıkan ihtiyaçlarla bu minik nükleer reaktörlerin çok, e, gündeme geldiği bir dönemi geçiriyoruz.
Evet.
Önümüzdeki dönemde belki daha mikro hale gelecek bunlar ama gerek var mı emin değilim. E, be-, belirli bir seviyede, belirli bir bölgeye, e, enerji sağlayan nükleer reaktörler, e, bizi kurtaracak gibi gözüküyor. Aslında Fransa bunu çok uzun yıllardır yapıyor.
Hı hı.
Paris'in çevresinde, e, beş altı tane nükleer reaktör var. Yani yerleri çok bilinmese de, e, Paris'i aslında bunlar besliyorlar.
Evet.
O yüzden, e, ışıklar şehridir Paris. E, o nükleer reaktörlerle beslendiği için e, her yere lamba koyabiliyorlar.
Yakışıkları. <chuckles> Evet.
Biz de her yere lamba koyamıyoruz yani masraflı oluyor.
<laughs>
E, o yüzden Paris o kadar güzel aydınlatılıyor.
Doğru. Ee, peki Kuantum mu YapayZekâ mı?
Yani şimdi e, yani kuantum hakkında o kadar ahkam kesecek kadar bilgi sahibi değilim ama e, kuantum computing'in geldiği noktalar ileride bizim e, herhangi bir şifremizin e, kadük olmasına <laughs> sebep olacak gibi bir hal var. Yani artık nasıl bir şifrelendirme bulacaklar ki bu kuantum bilgisayarlar on saniye içerisinde bunu çözmesin.
Çözmesi.
E, enteresan bir e, noktaya doğru gidiyoruz.
Oradaki en büyük risk kripto dünyası için değil mi?
Yani onu da duydum. E, Bitcoin'in e, işte algoritmasının çözüleceğine dair e, şey. Bitcoin'i çözersen e, ondan önce git e, Merkez Bankası'nı <laughs> çöz mesela, yani Bitcoin'in sonuçta yani daha kolay veya dünyanın en büyük bankasındaki en zengin insanların banka hesaplarını çöz, yani Bitcoin'i çözene kadar.
<laughs> Onlar zaten bitmişti. <laughs>
Yani Bitcoin'in üzerindeki olan risk aslında herkesin her hesabında var. Kimlik doğrulamanın yepyeni bir boyuta geçeceği bir döneme geçiyoruz ama bunu nasıl bir teknolojiyle çözecekler bilmiyorum ama o kadar trilyon dolarlık bir pazar ki o yüzden ben orada da bir çözüm olacağına inanıyorum. Yani kuantum bilgisayarların e, çözemeyeceği şekilde bir kimlik doğrulama, belki biyolojik bir şeyle yapacaklar bunu ama bilmiyorum tam olarak nasıl olacağını.
Bu Q-Day var ya, e, Amerikalılar seviyor biliyorsun böyle kaotik işte günleri, korku günlerini.
Hı hı. Hı hı.
Q ya Q-Day kavramı Q-Day Coming diye şu anda bir kampanya başlatmışlar.
Y iki K gibi bir şey mi bu? Q'de.
E, yapay zekada Amerika yatırımları ne kadar yüksekse Çin'de de kuantum bilgisayar yatırımları o kadar yüksek.
Hı hı.
Çin şu anda e, Amerika'nın yaptığı YapayZekâ yatırımlarının bir benzerini kuantum bilgisayarına yatırıyor, kuantum teknolojisine. Ve şöyle bir e, korku e, tasarlıyorlar şu anda. Bir Q-Day gelecek ve kuantum bilgisayar mevcut düzenin tamamını yok edecek.
Biz onu izledik. bin dokuz yüz seksen dört yapımı Terminator diye bir film vardı, hatırlıyorsun.
<laughs> Evet.
Skynet. Ee, yani bilmiyorum, gelirse o zaman o, o gün bakarız yani, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bir, bir Çin'den dolayı mı yani? Mesela Amerika'da Q D olsa olmuyor mu bu?
E, bu teknoloji yani kuantum bilgisayarı e, tabii Çin bu konuda çok ileride diyor ve eğer biz Amerika olarak özgür dünyanın garantörü bir çözüm bulmazsak Çin kuantum teknolojisiyle bütün dünyayı yok edecek.
Anladım anladım. Ama yani Çin bulduğu için mi olacak bu? Evet. Yani Çin'in bütün satışı dünyaya yani. Adamlar ihracat şampiyonu.
Evet.
Niye uğraşsınlar ki dünyayı yok etmekle?
<laughs> Bir korku aslında bu yani.
Yani ben öyle çok yani e, yani Rusya konusunda endişelerimiz biraz e, yani haklı çıktı.
Evet.
E, çok saldırgan bir e, politika izliyorlar ama ben Çin'in bu kadar saldırgan olacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü e, ihracattan e, para kazanan bir ulus. E, dünyanın dört bir yanına satış yapıyorlar. Niye bu kadar kaotik bir şey e, peşinde koşsunlar emin değilim açıkçası.
beş dakika boyunca bir kuantum bilgisayarı stabil çalıştırabilirlerse dünya üzerindeki bütün şifreleri çözüyorlarmış.
Çözsünler yani, e, onların da şifreleri çözülecek.
Evet.
E, o yüzden bilmiyorum. Herkes herkesi yok edebileceği noktada bir laf var işte, mutually assured destruction.
Evet.
Yani herkesin kendi kendini imha edebildiği bir noktada kimse kimseyi imha etmiyor.
Nükleer bombalara benziyor bence bu kuantum bilgisayar işi.
İşte yani aynen zaten bin dokuz yüz altmışların sonunda Rusya'da, Amerika'da birbirlerini tamamen yok edecek noktaya ulaştılar. Ondan sonra baktılar hani biz bir tane yollarsak onlar on tane yollayacak.
Evet. on tane yollayacaklar.
Biz yüz tane yollayacağız. Sonra bitti zaten hani game over.
<laughs> Herkes.
O yüzden E, inanmıyorum böyle bir, inanmak da istemiyorum açıkçası. Hani Çin Amerika'ya girecek veya dünyaya şey yapacak falan. Ee, inşallah öyle bir şey olmaz. Ee, biz teknoloji hep iyiye gitti bugüne kadar bizim dünyamızda. Ee, yüz yıl öncesine kadar bambaşka bir noktadayız.
Evet.
İnsanların İstanbul'da gıdaya ulaşamadığı otuz kırk yıl önceki bir dünyadan şu anda e, obezitenin fakirlerde arttığı bir döneme giriyoruz. Yani eskiden insanlar gıdaya aksesleri yoktu.
Doğru.
Şimdi e, yani alt gelirli olmak şişmanlıkla e, eş değer noktayı, yani yanlış anlamasın kimse ama yani daha Amerika'daki baktığın zaman alt segmentte geliri olanlar daha kilolu oluyor.
Doğru. Doğru, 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 doğru. Çok daha şişman.
Değil mi? Çünkü onlar e, çünkü işlenmiş gıdaya, kalitesi gıdaya ama muazzam sayıda gıdaya erişimleri var.
Gıda erişim daha o evet. Evet.
Yani dünya çok iyiye doğru gitti son elli yılda. O yüzden hani bu Q Day'lerle işte e, Skynet'lerle falan filan daha kötüye gitmesi için ben bir sebep görmüyorum.
Doğru.
İnşallah da gitmez diyorum.
Evet, evet. Çok güzel.